Hazır mısın?
Hazırım. Her Evet.
15 saniye. Tavuğu alıyorsun, geliyorsun.
Sadece tavuk.
Süren başladı.
Abo.
O nasıl bir gidiş öyle?
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5,
6, 5, 4.
Hoş geldin, safa geldin. Hadi bakalım. <laughs> Hazır mısınız yemek için?
Hazırız.
O halde 40 dakikanız başlıyor. 3 yemeğiniz var. Bir tatlı, bir pilav, bir de körili tavuk.
Evet.
Hadi o zaman mutfak sizin. Buyurun.
Teşekkürler.
Ne kadar zor, ne kadar zor tatlı.
Özlem abla, muhallebi de çok iddialıydın yani. Neden rakip olmadın?
Muhallebi yapmak istemedim.
Neden rakip olmadın arkadaşlara? Neden mozaik?
Çok korktum. Emin olun çok korktum. O kadar korktum ki. Neden mozaik? Ocakta fırında zaten yapıldı tatlılar. Benimki de el emeğinle olsun istedim.
Tabii. Püsküvitle mi elemeyi? Püsküvitle mi?
Bisküvi de hazır. Bari hani onunla ilgili bir şey yapsaydınız keşke.
Arkadaşlar siz hepiniz...
Olabilirdi.
Tamam siz yapsaydınız.
Hayatım bir dakika.
Gayet iyi yaptık zaten fırında.
Hayatım bir dakika. Arkadaşlar siz hepiniz yaptınız ettiniz de hiçbiriniz var ya sevginizi katmadınız. Biz buraya sevgimizi de katıyoruz.
El emeği olsun istediniz. Peki tavuk bulyonu nasıl açıklayacaksınız?
Yemek programı burası.
Tavuk bulyonu nasıl açıklayacaksınız?
Sevgi programı değil.
Hepsini mi atayım hayatım?
Cevap alabilir miyim?
Hayır. Koy sen yemek kaşığı al.
Evet, cevap
Bana cevap verir misiniz?
Fatih Bey.
Evet.
Koy.
Biz sizin eşinize karşı bu şekilde davrandık mı?
Bir daha koy.
Doğru söylüyor kardeşim. Özür dilerim o zaman. Çok özür diliyorum.
koy.
Bir soru sordu kendisi. Cevap verin lütfen.
Tamam özür diliyorum Gökhan kardeşim. Buyurun dinliyorum.
Tamam.
Sorduğum bir soru vardı. Neden tavuk bulyon kullanılıyor diye. Bir kere sordum, iki kere sordum, üç kere sordum, dört kere sordum, beş kere sordum. Artık sayamadım kaçıncı soruşumu. Asla cevap alamadım ama ben masada onlara bunun cevabını çok güzel bir şekilde vereceğim.
Hem konuş hem yapabilirsin yani.
Hayatım, Laf geldi diyorlar ki.
tamam, Lafın cevabını da ver, hem
hem konuşup hem yapamıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yok.
Biz daha tatlıyı neredeyse bitirdik sayılır ya.
O tatlı mı ya?
Tatlı nerede?
Zaten 5 dakikalık iş o bana göre. 5 dakikada bitiririm ben onu.
O el
Evet gördük.
5 dakikada bitiririm ben onu.
Seçseydin.
Ne ben onu yapmadım ki. Neyi gördün Özlem abla acaba?
Senin menünü ben yaptırmadım sana.
Neyi Neyi gördün?
Seçseydin.
O zaman benim emeğimi çöpe atmayacaktın.
Benim emeğimi çöpe atmayacaksın.
Fatih abi sen dürüst bir adamsın. Senin dürüstlüğüne inanıyorum.
Söyle kardeşim.
Biri o menüyü yapsa ve sen şu koltukta otursaydın. Bana samimiyetinle söyle.
Samimiyetimle Söylüyorum.
ne derdin?
Eğer o etin güzel olsaydı kalben söylüyorum 4'ü verirdim.
Kimseye kolay demedim.
Ben şu an farklı bir şey söylüyorum.
Tabii canım.
Ben farklı bir şey söylüyorum.
Evet.
Şu an senin menünü
Dinliyor mu?
Yine 5 değil 4 diyorsunuz.
Dinliyorum.
Ama bana müsaade etmezsen ben konuşamam.
5 değil 4 diyorsunuz.
Bana neden müsaade etmiyorsun? Bana niye baskı kuruyorsun?
Tamam, özür dilerim.
Siz aranızda bir anlaşın önce aranızda.
Beni neden böyle bırakıyorsun?
Çok gerildim bir dakika.
Sevgili Kayhan, oradan dır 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 konuşuyorsun ama sen daha Esra'yı bile dizginleyemiyorsun. Beni mi dizginleyeceksin ha? Tamam, menün güzeldi ama yapamadın. Ben mi söyledim öyle bir zor menüye gir? 40 dakika süre. Biz de böyle bir menüye girdik ve göreceksin kardeşim, göreceksin.
Şimdi bir, muz doğramak iş mi?
Ben buraya eşime yardımcı olmaya geldim.
İş mi değil mi Fatih abi?
Bütün yemeği o yapacak. Ben yardımcı oluyorum. Senin eşin de yardımcı oldu. Diğer eşler de yardımcı oldu. Yeterli mi?
İki.
Okey.
İki.
Gel.
Okey.
Çok zor olan menünüzle ilgili basit bir soru soracağım.
Heh. Evet.
Bu beşinci soruşum. Diyorum ki mozaik pastayın el emeği olduğunu düşünüyorsunuz da tavuk bulyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet. Evet.
Ay her yere saçını döküyorsun ya, yeter. Saçlarını salak salak girme şu mutfağa.
Sabote etmekte üstüne yoktur. Herkesin mutfağına girer.
Yok, sıkıntı yok. Gel gel, sıkıntı yok.
Parmağımı soktum 50 tane laf ettin. Kimsenin mutfağından çıkmıyorsun. Ayıptır ya.
Canım onun dışı ısınmıyor. Senin teknolojiden bir sok içine. Değ de elin yansın. Ya ne yapıyorsun?
Gökhan kardeşim be, eşini alır mısın?
Fatih bir dakika.
Eşini.
Ama ben cevap vermedim.
Eşini alır mısın? Ha?
Gel beni al.
Gökhan'ım ben senin mutfağına girdim mi?
sen sor bana.
Söyle bakayım. Kalben de ki bana girdin abi de.
Fatih abi girmedin ama bak, Mesafeli duruyor kendisi.
Hayır hayır.
Ben çık demedim.
Uzakta duruyor. Ben kendisini almaya geldim.
Burada dursun.
Ama ben cevap
Allah razı olsun.
Ben kendisini almaya geldim.
veremedim.
Sağ ol kardeşim.
Cevap veremedim.
Cevabınızı verirsiniz.
Sağ ol kardeşim benim. Teşekkür ederim.
Hala alamadım.
Erkek dayanışması işte bu.
Çünkü veremezler.
Fatih abi, köri soslu tavukta kıl çıkarsa yemem.
Asiye. Asiye kullanmayacağım.
Yemem.
Orada bir hata oldu. Yazdığı için okundu. Yazdığı için aldı. Ama ben bulyon kullanmayacağım.
Herkes Asiye'yi, benim güzel eşimi kıskanıyor. Herkes bunun için yarışıyor.
Çok kıskanıyorum.
Mesele sadece 5 tane tam altın değil.
Öleceğim kıskançlıktan.
Gökhan şimdi Asiye'yi mi kıskanıyoruz biz?
Evet. Hepiniz.
Pes yani. Gerçekten pes.
Hepiniz.
Çok kıskanıyorum.
Aman Asiye yarışmaya katıldı diye biz de peşinden hemen geldik, yarışmaya katıldık.
Peki kullanmayacağınız malzemeyi niye alıyorsunuz o zaman?
bardağı.
İsraf.
Buraya söylenmişti. Söyleneceği için marketten al dedim.
İsraf.
Yani siz tavuk bulyon kullanmayacak mısınız?
Bir şey eksik olmasın diye. Burada söylendi diye.
Arkadaşlar ben eksik almadım, kusura bakmayın.
Kullanmayacak mısınız?
Ben eksik almadım.
Biz dediğimiz için vazgeçmiş olabilir misiniz?
Zahide Hanım ekstradan aldırdı. Ben eksik almadım. Orada 10 saniye öncesinden çıktım. Hiç kusura bakmayın.
Ayrıca mutfak ekonomisi yok, puan ekonomisi yok,
Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar
İki bardak.
Hiçbir şey yok. Bir dakika.
Şu 4 bölüm boyunca şöyle senin yaptığın hareket, kimse tabak bitirmedi ama dün sen tabak bitirdin.
Çok.
Ay bayılacağım şimdi burada.
Boş ver, bırak. Sofrada göreceğim ben herkesi.
Yine seni taklit ediyorlar.
Tamam, karıştır.
Neden benim hareketlerimi taklit ediyorsunuz?
Ben yağı dökeyim, karıştır.
Hoşuma gitti.
Karıştır.
Elinde oklama merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.